Aa bak işin rengi değişti.
Ne oldu hocam?
Pikler çok iyi.
Evet.
Har- Harbiden pikler iyi bu arada. Kanka girişini şeyde yap ya.
Abicim bu, bu
Harun.
öyle mi diyorsun? Ama burayı göstereceğiz değil mi?
Aynen. Nasıl yani?
Burayı da göstereceğiz değil mi? Yani bu kısmı, şu anki kısmı.
Gösterelim mi?
Göstermeyin.
Bence gösterelim hani elomuzu falan görsünler.
Ne elosu oğlum, normal oyun oynamıyoruz mu biz şu an?
Gerçi doğru diyorsun. Siktir görmesinler.
Sen şey yap. Şu an girişini yap yapabilirsin girişini <laughs> tamam.
Burayı kesme aga. Tamam. Selamlar millet, ben Veritas. Ee, bugün bot lane'de kaya gibi arkadaşımla. Ah,
Selamun aleyküm. Aha. Sakin.
trollüyoruz millet.
Benim kimseye küfrettiğimi duydunuz mu hiç? Hayır. Hiç argo konuştuğumu duydunuz Hayır. mu? Kimseye hakaret ettiğimi duydunuz Hayır. mu? Şimdi duyacaksınız.
Yok lan trollemiyoruz. Kazanacağız amına koyayım ama yani.
Yani evet.
Mak makara yapa yapa biraz. Selamun aleyküm.
Ee, derece, dereceli değil bu arada.
Oğlum Q'yu yanlışlıkla şey yaptım. Yok lan normal girdik.
Normal oyun girdik. Dereceli de böyle şeyler yapmayın.
Adam şu an ne düşünüyor acaba? Çok merak ediyorum ya. Ne yapıyor bu mallar falan?
Beş level olmamamız için dua ediyorlar.
Ya Kaysa yapma oğlum.
Titan'ın early'si çok zayıf ya.
Kanka boş yapıyor Kaysa şu an. Başka bir şey yaptığı yok ya.
Yapıyor, yapıyor. Evet.
Hani
Leona da onu koruyormuş.
aynen aynen aga aga.
<laughs>
Ne oluyor? Oğlum dur dur. <clears throat>
Bu ne lan?
E, normal oğlum normal.
Normal oğlum böyle şeyler, sakin.
Biz bir beş olalım da ben onları göreceğim aga.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Öldüm ki.
Aga Kaysa fokus. Tutuşturma attım ona. Bir tane de Q attım. Bir de bunu vurdum.
Bir tane tutuştur ben bıraktım hocam.
Sen de. Helal olsun.
Aha bu da öldü.
Ölür o ölür o.
Ananı.
Sen de. Sen de. Tamam.
Neyse o ne
Ya, Q atmak istemedim. Sen de kalsın diye de.
olsun ya.
Aynen. İt burayı da kanka erken beş olalım ya. Onlar da minyon kaçırsın.
<laughs>
Gel reis gel.
Ya bu.
<clears throat> beş olalım.
Oğlum, Revol'ü
Bayağı üzeceğiz bu arada ya.
evet bu arada.
Ne?
Hop. Kanka yakında benim Q'larım falan aşırı vuracak ona ya.
Kesinlikle.
Bir daha vurdum. Yalnız bunlar biraz daha itmeye devam ederse aga sonu olacak onun.
Yine ölecekler bu arada.
Gel gel gel. Çok güzel, o sende gibi. Aldın onu, aldın.
Rüzgarı takip et ama arkanı kolla.
Çık kanka, çık kanka. Helal lan.
Oğlum var ya.
Tanklayabildim mi?
Tam
Leona ne yapıyorsun aga sen ya?
otuz Yasuo.
Cidden mi yani? Ulti bastı lan Leona malam mı? Lan Leona bir şeyler yapmaya çalış.
Gel direkt kolonlara, direkt kolonlara. Ananı.
Aga kaçıyorum aga.
Gel aga gel bana gel.
Allah'ım! Allah'ım! Vallahi günahlarımdan arınacağım. Gideceğim.
Ya. Helal olsun.
Ne enti enti. <chuckles>
Ya bir şey diyeyim mi? Aşırı zevkli bir olay şu Malphite Yasuo'yu oynamak ya.
Bir dahakine şey yapacağım. Hortum biriktireceğim. Hortum biriktirdiğim zaman havadan inmesinler ama.
Aynen aynen. Yere, yere, in, yere indirmeyelim ama.
Evet.
Olur. Salonu da balkona katak mı lan he? Daha ferah olur.
Geldi. Bu kim oğlum bu ne? Ha. Aa, bu kim?
Bana doğru, bana doğru, bana doğru, ultisini almasın seni.
Tamam sıkıntı yok ölme.
Aynen kanka, bir de kule altı atamını. Aa salak.
Ne oluyor oğlum?
Aa bir Q daha attım. Kanka ultim geliyor.
Kovalamayacağım ya.
Gel gel.
Yeter lan yeter! Yeter!
Salak amına koyayım. Nice oğlum. Jarvan sende. Beni arayacak kanka o salak, bak bak.
Sıkıntı yok.
Oğlum dön geri, uğraşma amına koyayım. Ben bir base atıp geleyim aga.
Tamam.
Veigar'a biraz kötü şeyler yaptı.
<chuckles> Biraz sinirlenmiş gözüküyorsun. Leon'a hayırdır ne oldu?
Millet ölüyor be.
Değil mi senin?
Bir tık tilt oldu o ya, evet.
Ban yiyeceksin.
Ejder'e totem kanka bana hiçbir şey yapamaz ya.
Biliyorum on iki saniye varmış. Ultine güzel. Belki şimdi hortum biriktireceğim, tamam mı? Bekle. Bir,
Tamam tamam, sıkıntı yok ki. Tamam.
iki. Atabilirsin ultini.
Al aga.
Ölür o, ölür o, ölür o.
Ona tutuştur bıraktım, ölür o kanka.
Ölmedi ama.
Bu da ölür.
Bütün dualarla yaşayacak.
Sen bırak bırak aldım onu. Neyse N T.
Güzel.
Bu ne ya?
Havadan in- inemediler. <laughs>
Gülme oğlum şerefsiz.
Normal değil mi aga?
Kuleyi aldık. E gel ejderi de alalım.
Aldık aldık. Geldim. Eriğimiz var mı? Yok. Burada var mı?
Hatta Yasuo'ya bir sürprizimiz yok mu?
Var bu arada, direkt gidebiliriz Yasuo'ya ama ultim yok.
Abi ne oluyor, takıldım ya.
Aa, Jarvan var kanka bir tık.
Olsun baba, Jarvan kim ya?
Geldim Yasuo'ya.
Bırak direkt.
Yasuo'ya Q attım kanka. Yavaşladı. Bir tane de attım. Bir de bunu vurdum. Sen de o.
Buraya da
Jarvan'a döndüm. Ultim geldi. Jarvan'ı direkt kaldırayım mı?
Onun canı kaç?
<laughs> Geliyor, geliyor, geliyor. Ultim geliyor.
Ee, üç kişiyi kaldırabiliriz aşağıda.
Hop, aldım abi. Hop.
Olsun.
Ya Kayn. Aga niye amına koyayım? Geldim aşağı, şu erikleri yiyeyim. Manam yok. Koşuyorum. Kanka onların gidiş yolunu kapattım bu arada.
Geldim.
Tamam sakin, bir şey yapamaz. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum.
Ne oldu burada ama?
Hop. Öyle oğlum sen burada. Helal sana.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ben bir tur döndüm kanka, burayı itelim.
Dön agam.
Lüden alayım da ben de tekleyeceğim yakından. Jarvan'a bir güzellik yapalım mı midde?
Olabilir bu arada, yapabilir.
Hareketten oraya doğru ufaktan. Ya da Riven'a yapalım. Kule altı. Aa, Leona var yanında, tamam.
Yapabiliriz bu arada. Bana geliyor.
Riven geliyor zaten.
Üstüne birden tutturabilir miyiz lan acaba?
Gelirse tuttururuz.
Almayacağım bunu bilerek. Bir, iki. Abi
Oo mide bak. Ay amına koyayım.
çok iyi durumda ya.
Kanka orada satarız gibi ya bir tur.
Deneyelim mi?
Gel.
Çok iyi.
<laughs> Kanka elimden geleni yaptım. Çık çık. Çık satma çık. <laughs> G G. Bu Yasuo ne çaldı? Aga benim yine ping dokuz yüzü gördü amına.
Yok amına.
Yanındayım. Aa Jarvan'a geleyim mi?
Buyur. Flash mı attın oğlum?
Kanka sen gör ki.
Geldim ben görürüm seni.
<laughs> Evet.
Ben görürüm.
Kaçamayacak ki. Görüyorsan gel agam.
Evet. Aga.
Harikasın yeğenim. Amına koyayım. Seni ben salmayacağım.
<laughs>
Roket kemerle aldım adamı aga. <laughs> Şaka gibi ama. Riven'a gidiyorum, Riven'a gidiyorum. Gel gel gel. Har
Geldim geldim geldim.
<laughs> Riven nasıl kaçıyor?
Gördü beni. Aha öldü öldü.
Kanka şunu yavaşlattım. Çok güzel. <laughs> Ya oğlum. Alırsın diye saldım onu.
Ya çok tuttum bırakayım sana.
Kaçamazlar. Kaçaman kurtulaman Kıbrıs polisinden.
Ben Mustafa. Ne yaptım be arabayı? Gözümün deliği parayı tek yiyeceğin değil. Kaçaman kurtulaman Kıbrıs polisin.
Geldim geldim geldim.
Aldım onu kanka, hiç gelme. Bunu da alır mıyım? <laughs> Çok kötü girdiler. Abi bizim takım uyuyor mu?
Haydi.
Bana mı öyle geliyor amına koyayım ya? Sen orada fightlıyorsun kanka. on kişiyle fightlıyoruz amına koyayım. Adamlar şuradan izliyor. Şaka gibi ya.
Neredesiniz lan? Nerede? Arkandayım lan.
Belki keyif alıyor ondan onu bilemem.
Aldın onu da. Haydi.
Olsun. Olsun.
O Garen kendini resmen, neyse ya, konuşmak <laughs> istemiyorum. Daha çok tilt oluyorum.
Yasuo geliyor.
Kanka Yasuo sana geliyor da bir tek sıkıntı.
Teorikleri yapsam dönerim ona.
<coughs> Erikleriye dön.
Döndüm bu arada. Mid'e döndüm. Oynarsan oynarım.
Buna da gel. Bu öldü bu arada. Kaçarı yok bunun. Gel buna da. Nasıl kaçıyor?
<laughs> Arkaya döndüm kanka.
Aa salak kendini gösterdi bir de utanmadan ya. Riven'a Q attım, yavaşlattım. Riven fokusum kanka.
Dönüyorum oraya.
Beyler. Beyler. Beyler.
Kör oldum.
Kanka bizim birlikte gezmemiz gerekiyor bir tık.
Okey öyle yapalım.
Kayn ne yapıyorsun la? <laughs> Salak amına koyayım. Ya abi. Sonra da neden rank atlayamıyorum diyor. Böyle bir mantıkla atlayamazsın
Kavgada birden fazla kişi sana saldırırsa ne yapman gerekiyor? Anlatıyorum.
kanka tabii. <laughs> Lan ne oluyor? Bir, bir tık grup oldu kanka.
Ya, ne oluyor?
Çok iyi ya.
Oğlum.
Roket kemeri öl.
Güzel öldü o.
Öldü o öldü. Kaçarı yok. Buna da gel. Bu da öldü gibi kanka.
Artık oha. Güzel aldık biz orayı.
Bu da öldü ama.
Ben Ejder'e yardım
Tabii canım. Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın.
ediyorum.
Tamam. Ama Riven gelirse ben patates olurum. Ve geldiler.
O zaman gidiyorum.
Abi geldiler abi.
Abi geldiler abi.
Abi buraya kaçma. Geldim Garen.
Güzel. Ya böyle makara yaparak oynamak harbi daha çok sarıyor ya. Tryhard'dan o kadar sıkıldık ki.
<laughs>
Aa, Leona'yı alamadı. Ya Veigar. Aga işte Veigar oyuncusu var. Veigar oyuncusu var.
Kesinlikle ya.
<laughs> Q'lara bak amına koyayım.
Ya.
Kör oldum. Kör oldum. Baron yaptık o zaman. Çünkü rakip pikler şakaya gelmez kanka.
Ne oluyor burada?
Bence oradan sen bir tur çık aga diyecektim. Çok güzel. Koşuyorum sana doğru. Yetişebilirsen tabii. Aga bana doğru. Aga bana doğru yanlış yere gidiyorum.
İyiyim şu an. Ultim yok, ultim yok.
<laughs> Tamam tamam sıkıntı yok. Sakin ol, her türlü aldık. Hop.
Çok iyi.
Baba her yerdeyiz.
Alkışlamayın! Lan alkışlamayın! Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ne yapıyor lan o Garen tek başına orada?
Ya aga siktir git Allah'ını seversen ya.
Aa! Allah senin belanı versin. Allah senin bin belanı versin. Amcık!
Aa, Nazlı, Nazlı.
Nazlı hey hey! Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarrağım?
Ya.
Bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum.
Güzel.
Yalnız, yalnız bir bloklamışım kuleyi. Şok olur.
Nasılım babuş?
On numara beş yıldız.
Harbi mi diyorsun?
Harbi.
Aman Leon aman. Kraliyim çıkın buradan. Harikasınız aga. Kanka ultimi kullanırım sonra ölürüm. Yani senin için
Geliyorum oraya. Gel. İkiye birden ulti tutturursan fena oynarız.
görüş çok az. Hatta yok gibi ama. Aman sikim. Aman aman bana gelmişler. <laughs>
Çok iyi.
Bir yandan Malphite gank atıyor. Ölüyorum. Kafayı yemek üzereyim gerçekten.
Amına koyayım. Müthişti bu arada.
Ha ha ha.
Onu da aldım. Nice oldu. Helal. Bitir ya.
G G.
Baronu da almadık amına koyayım. <laughs> Güzel güzel.
Olmasan dönerlerdi bu arada.
Teşekkür.
Sağ ol, ben biraz iyi değilim, Allah razı olsun. Kötüyüm, çok iyi değilim yani. Geçmiş olsun abi.
Kankam eline sağlık.
Yani senin eline sağlık.
Senin de aşağını yerim kıymetli büyüğüm.
Estağfurullah yeğenim. Ben senin daşşağını yerim.
Evet arkadaşlar, yemeğinizi, kahvenizi, çayınızı, suyunuzu içtiyseniz biz kaçıyoruz. <laughs> Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Bir de, bir de bize küfür ettiyseniz. <laughs>